Merhaba arkadaşlar, ben Doğu Türkistan asıllı Türkiye vatandaşı Medine Hilaldin. Bugün kardeşim Mevlüde Hilaldin hakkında tanıklık edeceğim. Kardeşim Mevlüde Hilaldin bu yıl 34 yaşında, bir çocuk annesi. O 2006 yılında Türkiye'ye eğitim almak amacıyla gelmiş olup İstanbul Üniversitesi'nin İşletme Fakültesini bitirmiştir. 2012'nin son zamanlarında annemnin hastalanmasından dolayı memleketimiz Doğu Türkistan'a geri dönmüştür. 2017 yılında Çin hükümeti kardeşimi toplama kampına almış olup 2019 Mayıs'ta serbest bırakmış. Ama 12 Haziran 2019'da devletini parçalama suçlamasıyla kardeşimi 10 sene hapse mahkum etmişler. Kardeşim Mevlüde Hilaldin Türkiye'deki eğitim hayatında herhangi siyasi olaylara dahil olmamıştır. Biz kendi halimizdeki insanlarız. Kardeşim ve ben aynı zamanda Türkiye vatandaşıyız. Biz Türkiye vatandaşı olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Mazlumun yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımız, lütfen sesime kulak verin. Kardeşimin sadece UygurTürkü ve Türkiye'de eğitim aldığı için Çin'in hapislerinde çürümesine izin vermeyin. Kardeşime ve minik kızına sahip çıkın. Lütfen sesimi duyun.